ABD'de FBI ve CIA'ye eğitimler veren bilim insanı David Lieberman bir konuşma sırasında karşınızdakinin yalanlarını ortaya çıkarmak için taktikler verdi. Lieberman, konuşan kişinin altı hareketi ve mimiğinin yalanı ortaya çıkardığını söyledi. Kariyeri boyunca FBI ve CIA gibi kurumlara eğitim veren psikoterapist David Lieberman, yalancıları ortaya çıkarmak için bazı ipuçlarını kamuoyuyla paylaştı. FBI ve CIA'nin yalan söyleyenleri bulmak için kullandığı taktiklere yön veren Lieberman, bir yalancıyı yakalamak ve yalanını ortaya çıkarmak için tek bir formül yok. Fakat yalan söyleyen kişinin yüzündeki bazı işaretler onları ele veriyor dedi. Lieberman, insanların sadece ne söylediğine değil, nasıl söylediklerine de dikkat edin. Kafalarının içinde ne olduğunu anlamaya çalışın dedi. Bir podcast platformuna açıklamalarda bulunan Lieberman, bir kişinin yalan söylediğini ortaya çıkarmaya yardımcı 6 taktiği paylaştı. 1. YALANCILAR ÇOK KONUŞUR. Yalancıların çok fazla konuştuğunu söyleyen Doktor Lieberman, genel olarak dürüst olanların cevapları kısa ve nettir. Fakat diğer tarafta yalancılar kendilerini haklı çıkarmak ya da hikaye yaratmak için uzun uzun anlatırlar dedi. Lieberman, yalan söyleyen kişilerin ben öyle bir insan değilim ya da daha önce de söylediğim gibi türünde kalıpları kullandığını da belirtti. 2. YALANCILAR İKNA ETMEYE ÇALIŞIR. Doktor Lieberman, yalancı size bir şey satmaya çalışır. Onlara inanmanızı isterler ve bir ikna süreci olur. Dürüst kişilerse bir noktada susarlar, kendilerini aşırı açıklama gereği duymazlar dedi. 3. YALANCILAR KONUŞMA SONRASINDA RAHATLAR. Yalancıların konuşma sonrasında rahatladığını ve bütün enerjilerini yalan söylemeye harcadığını belirten Lieberman bu konuya da açıklık getirdi. Lieberman, kendinizi haksız yere ithamda bulunan dürüst bir insanın yerine koyun. Bir tartışma sonrasında o kişi rahatlamış hissetmez. Aksine öfkelenmiş ve rahatsız olmuş olarak konuşmayı sonlandırır dedi. 4. YALANCILAR YÜZÜYLE GÜLMEZ. Ünlü bilim insanı yalan söyleyen kişilerin sadece ağızlarıyla gülümsediklerine dikkat çekti. Lieberman, eğer bir kişi yalan söylüyorsa bütün yüzüyle gülmez, sadece ağzıyla gülümser. İçten ve samimi bir gülümseme ise bütün yüze yansır ve bütün yüz üzerinde mimikler yapılır dedi. Lieberman, yalan söyleyen kişilerin dudakları kapalı bir şekilde tebessüm ettiklerini söyledi. 5. YALANCILAR SAKİN GÖZÜKÜR. Doktor Lieberman, eğer biri masum olduğunu kanıtlamak istiyorsa sakinmiş gibi davranır. Bu sebeple suçlu kişilerin gergin olduğuna inanılır. Haksız yere suçlanan kişi sakin ve kendine güvenli olamaz. Yalancılar hissetmedikleri bir duyguyu genelde satmaya çalışıyorlar ifadesini kullandı. 6. YALANCILAR KUSURSUZ GÖRÜNÜR.
Lieberman, doğru söyleyen kişilerin hikayelerinde boşluklar ve tutarsızlıklar olabilir. Zira heyecanla gerçeği anlatırlar. Fakat yalan söyleyenler hikayelerini kafalarında kurguladıkları için bütün detayları anlatırlar. Yalan söyleyen kişiler ayrıca birçok gerçek olmayan detayı da hikayenin içine yedirirler dedi. Lieberman tavsiyelerine devam ederek bunların biri yeterli olmayabilir. Dolayısıyla bir kişi konuşurken bunlardan birkaçını görüyorsanız o kişi büyük ihtimalle yalan söylüyordur dedi.